Bunu bana nasıl söylemezsin Ömer? Ya benden nasıl yardım istemezsin? Ben onun anneannesiyim.
Size söylemek neyi değiştirecek Semra Hanım? Hı? Bize kimse yardım edemez ki. Aksine size de yük olur. Öyle bir yük ki bu zaten paylaştıkça hafiflemiyor Semra Hanım.
Peki. Bunu başka kim biliyor?
Cevdet. Bir tek o.
Yasemin bilmiyor mu? Hı. Peki o zaman o ölen çocuğun davasını niye aldı o Yasemin?
Çünkü ben istedim. Çocuğun suçu günahı yoktu. Sadece arabayı hurdalığa götürecekti.
Yanlış yaptın. Sen Yasemin'i tanımıyor musun? O bütün işleri karıştırır şimdi.
Evet. Haklısın tabii. Haklısın ama işte olan oldu. Yapacak bir şey yok. Semra Hanım, Ozan'a bildiğinizi lütfen belli etmeyin. En azından bir süre.
Ömer, kızımı koruyamadım. Ama torunumu benden alamazlar.
Hiç şaşırmadın Cevdet. Bir şey demeyecek misin sen?
Ondan bu kadar zaman nasıl sakladın sen bunu? Ben en çok ona şaşırıyorum. Ya o Semra bu eski ağır ceza hakimi. Aman peki rahatlamadın mı Ömer'im? Hı? En azından işte safımıza birini daha çek.
Öyle tabii canım, öyle. Ha, bilmek hakkı da. Ama Cevdet bu işe kim bulaştıysa başı beladan kurtulmadı ya.
İşte bak ne oluyor? Olacak olan oluyor. Önüne geçemiyorum işte. Endişelenme sen ya. Ama bak Semra'yı da öyle hani hafife alma. O tırnaklarını çıkardı mı vallahi torunun yanına yaklaşarım vay haline.
Vay haline vallahi. Ah.
Ama senin <clears throat> kafana başka bir şey takılıyor öyle mi?
Esma. İntihar etmiş be Cevdet.
Nasıl? Küçücük çocuklar var ya kadın.
Evet, ben onu diyorum işte ya. Ben o kadını mahkemede gördüm Cevdet. Kızını savunurken o gözlerini gördüm ben kadın. Yani o kadının intihar etmesi mümkün değil.
Şu diyeceğini de de öldürdüler diyorsun kadını öyle mi? Hmm.
Oğlu için yaptı diyorsun bunu Azem.
Ne işte. Bir babanın oğlu için neler yaptığını görüyoruz hepimiz, öyle değil mi? Bilmiyorum tabii, bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var Cevdet. Esma'nın intihar etmesi mümkün değil.
Şurada iki lokma bir şey yiyecektik, onu da boğazımıza dizdik. Hey! Alo! Oğluma iki tane çay demli olsun.
Verme çay ya, verme çay. Verme çay, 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 çay. Nedir Cevdet ya bu çayı merakın senin? Ya demir öldürüyor vücudunda. Ondan sonra karnım ağrıyor, başım ağrıyor, çarpıntım var. Hep bundan.
Senden daha büyük çarpıntı var mı şu hayatta acaba? Oğlum şunu da cam bardakta getirin lan. Ne bu böyle?